Hurmanın besin değeri yüksektir ve gebelikte hurma tüketmek yararlıdır. Uzmanlar da hamilelerin hurma yemesini tavsiye etmektedir. Hurma hem doğum öncesinde hem de doğumun ardından güvenle tüketilebilir. Hurma annenin ve bebeğin sağlığı için oldukça faydalıdır. Hurma son derece zengin bir içeriğe sahiptir. Folik asit, K vitamini, protein, potasyum, demir ve lif bakımından iyi bir kaynak olan hurma aynı zamanda enerji vericidir. Hurmanın içerisinde çok fazla yağ bulunmaz ve hurma doğal şeker kaynaklarının başında gelir. Folik asit bir kadının gebelikte en fazla gereksinim duyduğu bileşenlerden biridir. Hamile bir kadında folik asit eksikliğinin ortaya çıkması anne karnındaki bebek için de risk oluşturur. Hurma tüketmek ise bu olumsuz durumlara engel olur. Öte yandan folik asitin kansızlığa karşı koruyucu etkisi de vardır. Folik asit hücrelerin sağlıklı bir şekilde gelişmesine de yardımcıdır. Sindirim sisteminin sağlıklı çalışmasında etkili olan besinlerden biri de hurmadır. Hurma, gebelikte kabızlık ve buna benzer problemleri atlatmamızı kolaylaştırır. Aynı zamanda hurma enfeksiyonlara karşı koruyucudur ve yüksek kolesterolün düşmesinde rol oynamaktadır. Gebelikte formda kalmak istiyorsanız hurma tüketerek ideal kilonuzu muhafaza edebilirsiniz. Hurma kan yapıcı bir yiyecek olduğundan hem annenin hem de bebeğin sağlıklı olmasında görev alır. Gebelik sürecinde anne adayının kan yapıcı gıdalar tüketmesi uzmanlar tarafından sıklıkla önerilmektedir. Zira doğumun ardından annede ve bebekte anemi rahatsızlığının ortaya çıkmaması, gebelik boyunca vücudun yeterli miktarda demir depolayabilmesine bağlıdır. Yani anne adaylarının hamilelikte hurma tüketmesi çok isabetli bir uygulamadır. Bazı kaynaklarda Rabbimizin Meryem suresinde Meryem validemize hurma ağacını sallamasını ve taze hurma yemesini tavsiye etmesinden yola çıkarak doğum öncesi tüm gıdasının hurma olduğuna hükmetmektedirler. Allah'ın Hazreti Meryem'e hurma yemesini bildirmesinin pek çok hikmeti vardır. Allah'ın Hazreti Meryem'in doğumunu kolaylaştırmak için sunduğu nimetlerden biri olan hurmanın özellikle hamile ve doğum yapan kadınlar için önemi ve faydaları bugün bilimsel olarak da bilinmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kadınlarınıza lohusa döneminde hurma yediriniz. Kim lohusalığında hurma yerse onun çocuğu akıllı ve ağırbaşlı olur. Çünkü hurma Hazreti Meryem'in lohusalığındaki yiyeceğiydi.
Şayet hurmadan daha iyi bir yiyecek olsaydı Allah onu Meryem'e ikram ederdi buyurarak hurmanın önemini belirtmişlerdir. Hamilelik boyunca her besin grubunu ideal miktarlarda almanız ve daima doktorunuzun tavsiyelerine uymanız lazımdır. Her gıdayı, hurmanın da aşırı tüketimi kan şekeri seviyesinde artışa, karın ağrısı ve ishal gibi problemlere yol açabilir.